Dayıoğlu ben gidiyorum. Kendine iyi bak, oldu mu? Görüşürüz. He ya, Türkiye'ye dönüş yaptık artık, yurt dışında iş yapamadık. Dedik Türkiye'ye dönelim. Garajımızı yönetelim. Şoförler çok başıboş duruyor ya. Çok savsaklıyorlar işi. Aynen aynen. Tamam bakalım, hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Ben gidiyorum. Hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Euro Truck'ta şöyle bir mobil vinç aldık arkadaşlar. Volvo'muzla. Şimdi arkadaşlar bugünün anlam ve önemini belirten bir konuşma yapalım. Türkiye haritası kurdum. Sonunda geldi 1.50'ye kurduk. Dünkü videomda 1.50 Türkiye haritasını nasıl kurulacağını, nereden indirileceğini hepsini göstermiştim sizlere. Evet arkadaşlar, bu videomda İstanbul'a gideceğiz, Alibeyköy'e. Mobil vinç taşıyacağız. Ya Allah bismillah dedik. Çıkıyoruz yola. El frenimizi de indirelim. Evet, sizler nasılsınız? Keyifleriniz, sağlığınız, saatiniz yerindedir umarım arkadaşlar. Vallahi ben düzeleceğiz inşallah. O şekilde umut ediyoruz bakalım. 1.50 sıfırdan kariyer serisine hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Gelen yok ya, çıkabiliriz. Hop, çok erken döndüm derken tabelayı yıktık. <clears throat> Evet arkadaşlar, sıfırdan kariyer serisinde gerçekçi sürüş modundayız. Gelen yok. Burası ne alemde? Hoppa, dur bakalım. Evet, gerçekçi sürüş modundayız arkadaşlar. Trafik cezaları var. Durdun lan dayıoğlu. Helal olsun lan sana. Şuradan bir sinyal vereyim. Yanaşayım abicim sağda. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümde aslında benim istediğim yer Eskişehir'e yük bulmaktı. Memleketime. Ama bulamadım. İstanbul'a gideceğim. İstanbul'dan bakacağım. İç tarafa doğru yük bulabileceğiz mi bakalım. Eskişehir'den bulursam yük direkt gidip Eskişehir'deki garajı satın almayı planlıyorum arkadaşlar. Müzik festivali varmış. Hadi gidelim. Müzik festivaline katılalım. Dediğim gibi garajı Eskişehir'den almayı planlıyorum. Eskişehir'e kurmayı planlıyorum. Garajın yanına da bir iki tane daha araç alırım diye plan yapıyorum ama bilmiyorum. Scania bana artistik yapıyor arkadaşlar. Ne yapalım bunu? Valla 90'la sınırlıyım dayı oğlu, gidemiyorum ki. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Mobil vinç taşıyoruz şu anda. Yükümü söylemeyi unuttum ben ya. 8 tonluk bir mobil vincimiz var arkadaşlar. Yapma. Gir ne olursun gir. Ulen karavancı, ulen karavancı. Bak şimdi ben sola geçtim, sollayacağım ya, o da yavaşlar. Oğlum sizin garajınız bana mı lan? Oo, hız 50'ye düştü. 50 bitiyor. Yardır. 90. Bu yükten sonra yeni bir araç almayı planlıyorum arkadaşlar. Bu arada ben adamı iki kere uyuttum. 2 gün. Çalıştırmadım. Boş yatırdım. Şoförler para kazandı habire. Şoförler de güzel para getiriyor artık. 10 milyonumuz oldu arkadaşlar. Bir daha teyit edelim. Evet. 10.2 milyonumuz oldu. Vallahi işte onunla da bir bu Volvo'yu satıp yerine yeni bir araba alalım diyorum ben. Siz ne dersiniz?
Ben iki araç arasında kaldım. Volvo'yu sattıktan sonra MAN ya da DAF almak istiyorum. DAF'ın yeni kasası olabilir. Yeni kasasına yeni modifiye modları bulabilirsek onları alırız diye düşünüyorum. Hadi dayı oğlucum. Hadi dayı oğlucum. Hadi amcamın çocuğu. Hadi yavrucuğum. Karavancı benim başıma bela, sürekli hızımı kesiyor. Şuradan. Ha, şöyle. Dediğim gibi MAN ya da DAF almak istiyorum. Ama ikisine de güzel bir mod dosyası bulmamız lazım. Bizim aracın durumu ne alemde? %8. Ceza yer miyiz? Bence yiyeceğiz. Ulan onlar transit geçip gidiyor. Ben niye duruyorum ya? Heh, iyi. Aracınızın teknik durumu iyi değil dedi. Beni nereye atıyorsun? Ha, ileriden bağlıyor, tamam. Bir keresinde oraya çıktığımda ceza yemiştim. Hemen çıkalım abicim. Sol şerit boşken. Evet arkadaşlar, Türkiye haritasındayız. Şöyle biraz da dışarıdan görelim aracımızı. Ben basmadım. Niye içeriye giriyor bu?
Videoda ufak bir kesinti oldu arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Ama tekrar geldik. Buradayız. Şu yol olaylarını... Pardon arkadaşlar ya. Şu yol olaylarını ben kapatacağım artık ya. Abi her seferinde her seferinde. Neredeydi o? Yok. Oynanışta. Grafikte ne işim varsa. Yol planlayıcısı, yol planlayıcısı. Rastgele yol olayları. %1'miş zaten abi ya. Helikopter var. Helikopter olmasa ben geçerim oradan da. Şimdi benim yol ne oldu? Oha 346. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. Ben sıfır kamerasıyla buraya konarım. O tır nasıl geçti oraya? Yani bir yol değiştirmek de 300 kilometre koymazsın abi. Bana en azından bir yerden bir giriş verirsin, bir çıkış verirsin. Tabii canım, tabii tabii. Tabii. Vermeyin lan yolumu. Vermeyin lan bana yolumu. Hadi, hadi yürüsene. Tin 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 gidiyorlar, beni deli ediyorlar ya. Hoppa, pardon.
Yakıtımız var. Şu Volvo'yu 10.000 kilometre yapalım arkadaşlar hep birlikte. 10.000 bakımı gelmeden bu aracı satalım. Ne dersiniz? Bence makul. Biz bunu bir deneyelim. Gittik adamın arkasından vurduk yala. Ben daha yavaşlama çabalarındaydım. Adam duruverdi. Ne yapayım? Ben duramadım. <clears throat> Durabileydim iyiydi. Biz yukarı çıkacağız. Maksimum 70 kilometre hız diyor.
Bu aracın 10.000 bakımı geldiğinde biz bu arabayı <clears throat> satalım, yaptırmayalım. Muayeneden kaçarsam ne olur? Ceza yer miyim? Ama şimdi oraya girersem de ceza yiyeceğim ki ben. İyi. Allah'tan aracınızın teknik durumu iyi değil dedi. Ceza yazmadı bu sefer daha. İkinciye yırttık. Şuna bak, adım başı EDS koymuş adam. Dayıoğlu sen döneceksin oradasın, ben döneceğim buradayım. İkimiz de kendi şeridimizde değiliz ama yol yapıyoruz vallahi. Lale Festivali.
<clears throat> Dışarının manzarası da bence gayet güzel ha, öyle şey değil. 9 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Getiriyoruz dayı, getiriyoruz. Senin vincini getiriyoruz. Vinç değil, kaya kırıcıydı değil mi? Niye 0 TL geçiş ücreti? Adamın nefesine çıktık ya la. 70 dedi abi, yapıştırırsan.
Gelen yok. Dönelim. Heh, şantiye alanına geldik. Evet arkadaşlar. Kayıtla ilgili ikinci bir problem yaşadım. Ve sonradan fark ettim. Tekrardan kayda girdim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür etmek isteyecektim ki bir baktım kayıt yok ortalıkta. Yükümüzü getirdik bıraktık arkadaşlar. Vallahi yapacak bir şey yok. Sizlerle birlikteyken hemen şuradan bir çekici galerileri diyelim. Bir tane DAF mı incelesek? Matbaayında ne varmış lan? Ha, Volvo var. 25 level istiyor zaten o. Sıfır alacağım ben. Onun için. Mercedes varmış İstanbul'da. Mercedes de olabilir bak ha. Mantıklı fikir. Tamam neyse ya. Onu ayarlayacağız artık bir şekilde. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.